Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Dokuzuncu üniteden bir soru yapalım arkadaşlar. Ee, böyle bir soru bekliyorum. Çünkü bunun üzerinde durdular ve böyle bir soru geleceğini düşünüyorum. Ee, daha önceki ünitelerde de geldi. Mesela birinci dönemin finalinde buna benzer iki tane soru yaptık arkadaşlar. İkisi de e, muhataba bölümünden geldi. Biri müennesti hatırladığım kadarıyla, e, biri de müzekker, öyle hatırlıyorum. Ama bu soruya bakalım. Şimdi burada bize diyor ki yaktülü cümlesinin e, muzari, müfret, müennes muhatabası hangisidir? Bir muzari, iki müfret, üç müennes, dört muhataba özelliklerini istiyor. Şimdi bu kelimeyi bize vermiş. Birincisine bakıyoruz. Muzari olup olmadığını nereden anlayacağız veya bunu muzariye nasıl çevireceğiz? Birincisi bizi bu soruda e, bu muzari diyerek bir ters köşe yapmak istemiş. Çünkü yaktülü zaten muzari. Değil mi? Nereden muzari olduğunu anlıyoruz. Bunun aslı yani mazisi G T L'dir. G T L. Muzarisi yaktülüdür. Bak birincisini bulduk. Bir de e, muzari harflerimiz vardı bizim, hatırlayın. E, T, N harfleri. Elif, T, Y, Nun harfleri. Bakın Elif, T, T, Y, T. Bir tek nun yok burada. Bunların hepsi muzari arkadaşlar. Buradan bunun muzari olduğunu biliyoruz. Birinciyi bulduk ve müfret diyor. Yani tekil olacak. Burada müfret, müennes, muhataba. Müennes olacak ve muhataba olacak. O zaman bizim bileceğimiz bir şey var. Yaktülünün çekimini bileceğiz arkadaşlar. Bunun hiç başka yolu yok. Bilmezsek bu soru gider. Şimdi elimde bunu ben size göstereceğim inşallah. Daha iyi anlaşılacak Allah'ın izniyle. Şimdi yaktülüyü çekeceğiz. Değil mi? Kelimemiz yaktülü zaten muzari. Şurayı bulacağız. Müfret, müennes, muhatabayı bulacağız. Nerede? Elimizin içinde. Başlıyorum şimdi. Yaktülü, yaktülani, yaktülüne. Tektülü, tektülani, yaktülne. Tektülü, tektülani, tektülüne, tektüline. Bakın arkadaşlar. Tektüline, şuraya dikkat edin. Tektüline. Kelimeye dikkat edin. Tektüline. Nereye geldi arkadaşlar? Şuraya geldi. Niye buraya geldi? Bakalım şimdi. Muzari, müfret, müennes, muhataba. Arkadaşlar şura, şu kesik komple müfrettir.
Komple müfrettir. Ve şu birincisi müzekker, ikincisi müennes. Burası müzekker, şurası müennestir. Bulduk mu müennesi? Bakın müennes de geldi. Bulduk müennesi. Müfredi zaten burada bulmuştuk. Ve muhataba diyor. Değerli arkadaşlarım, şu iki parmağım gaip ve gaibedir. Kapattım. Geri kaldı bana muhatap ve muhataba. Muhatap burası, muhataba burasıdır. Bizden nereyi istiyor? Muhatabayı istiyor. Müennes muhataba müfredi istiyor. Müennes muhataba müfret burasıdır arkadaşlar. Müennes muhataba tesniye burasıdır. Müennes muhataba cem'i burasıdır. Ve bize buradan soru gelecek arkadaşlar. Bu ikisi muhatap ve muhatabadır. Şura muhatap, şura muhatabadır. Şurası da gaip ve gaibedir. Bize gaip gaibe sorduğunda şu ikisini kapatıyoruz. Bize muhatap muhataba sorduğunda şu ikisini kapatıyoruz. Ben bunun çekimini bu şekilde yaptıktan sonra mazi fiilini de çekimini yapayım ben size gatelenin. Şöyle elimde yapalım görünsün. Gatele, gatela, gatelu, gatelet, gateleta, e, gatelne. Gatelte, gateltuma, gateltüm, gatelti, gateltuma, gateltünne, gateltü, gatelne şeklinde bunu da bitirmiş oluyoruz.